Havuçlar çorba için mi?
Evet, havuçlarımız da çorbamız için.
Muradiye çorbası için kavrulan soğan ve tavuk etlerine havuç ve kabaklardan sonra arpa şehriye ekleniyor. Şimdi ne koyuyorsun?
Tuz atıyoruz buna göz kararı. Bu iyice kavrulacak.
Suyunu ne zaman koyacaksın?
Havuçlarımız biraz yumuşasınlar. Arpa şehrimizin biraz rengi değişsin.
Böreği açtın mı?
Böreği açacağım şimdi ben onu. O çok sürmeyecek ya. Onun yöntemi kolay.
Arnavut böreği için kavrulan pırasalara yumurta kıran yarışmacımız tuzunu da attıktan sonra Muradiye çorbasının suyunu ayarlıyor.
Şimdi bu kendi kendine burada pişecek.
İçinde neler var?
Tavuk var, havuç var, arpa şehriye var, soğan var, kabak var.
Tavuk pişmiş mi içinde?
Tuz ektin mi?
Tuz ektik. Bu tavuk suyumuzu da kullanacağız.
Hanımlar, size bir sürprizim var.
Buyurun.
Haluk Bey.
Haluk Bey. Merhaba.
Haluk Bey nasılsınız?
Haluk Bey, şu an menümüzü yapmaya çalışıyorum.
Bravo. Ben başaracağınıza inanıyorum.
Haluk Bey, ben mikser. Kızımız pastayı yaptı ama maalesef pandispanyası söndü.
Aa, o zaman çok çırptı yumurta beyazları.
Haluk Bey, ben onu kremayla yükseltirim, sen sıkıntı yapma.
Yemeklerimiz güzel olsun.
Teşekkür ederim.
Haluk Bey, gelinimiz tam bir hafta boyunca sizi aramış. Öğrenmek için sesinizi bile kaydetmiş. Çok hırslı değil mi?
Evet evet çok hırslı. Ee, aynı zamanda bir e, Arnavut kızı, eli de lezzetli.
Haluk Bey inşallah sizi mahcup etmez.
Vallahi umuyorum ben de. Mahcup ederse zaten bu ses kayıtlarını hemen atın programdan.
Eyvah, yandı kızımız. Haluk Bey, size başarılar diliyoruz.
İyi yayınlar, hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Gelin hanım, Haluk Bey dahil bütün Bursa arkanda.
Evet, olacak ya, olmayacak bir şey yok. Sen azıcık telaş yaptırmasan bana.
Bir de süreyi söylesem tam panik olacaksınız.
Söyleme.
Margarin mi koydun?
Tereyağı var.
Evet, o margarin, tereyağı da koyacağız.
Margarin, ayçiçek yağı ve...
Ve tereyağı. Bunu eritiyoruz.
Gerçekten mi?
Evet, üç tane yağı karıştırıyoruz.
Hı hı.
Yoksa sırrı burada mı?
Yağlı.
Evet, üç tane yağdan olması.
Evet. Evet.
Börek için ayçiçek yağında tereyağı ve margarin eriten gelinimiz bezeleri açmadan önce tekrar yoğuruyor. Anneciğim, dünkü gelinin kayınvalidesi Mine Hanım nasıl gelecek?
Mine Hanım biraz bugün dolu gelebilir.
Senin altı puanını beğenmedi.
E beğensin ama. Niye beğenmesin? O mücver hiç olmamış. Pasta olmamış.
Dünkü puanları beğenmedim. E, hakkım olanı almadım. Beğenen eksik verdi, beğenmeyen yüksek verdi. Yani nasıl bir adalet?
Arnavut böreğinin ilk bezesi merdaneyle açılıyor. Anneciğim, dün gelin neden terk etti gitti?
Vallahi bilemem, o anda sinirlendi, kalktı gitti.
Yaptığı doğru muydu?
Yaptığı yanlıştı.
Altıları görünce çok üzüldü. Haliyle Yani ağlamamak için kendini mutfağa doğru gitti. Yani üzüldü çünkü hakkı yenecek bir şey yapmadı yani.
O herhalde şov yaptı bence.
Bu arada sen ne yaptın gelin hanım?
Mercimek köftemiz için mercimeğimizi haşlamaya koyacağım şimdi ben bir yandan.
Lorlu kuş üzümlü mercimek köftesi için kırmızı mercimekler haşlanırken Arnavut böreğinin açılan hamurları yağlanarak katlanıyor.
Böreğin alt kısmı bu.
Her tarafını yağladık.
Evet, bunu mektup yaptık, onu attık.
Güzel görünüyor. Şimdi ne yapıyoruz?
Üstünü açacak.
Üst kısmını yapacağız. İçimiz zaten hazır.
Arnavut böreğinin üstü için hazırlanan küçük bezeler merdane ile açıldıktan sonra yağlanıp üst üste konuyor.
iki, üç, dört,
Evet. Yağlı. Tamam. Tamam, çok yağlama, içinde var hepsi, ikisinde yağ. Tamam.
altı.
Tamam, bunu ayrı koy. Beş beş koy hadi.
altı oldu burada.
Tamam, bırak. Bırak onu.
Anneciğim, başarabilecek misiniz?
Ay ne bileyim, az kalmış. Çok iyi.
Dünkü gelin ilk önce masasını kurmuştu.
Ben de dedim ama.
Anne, üstte kaç tane gelecek şimdi?
Hı.
bir, iki, üç, dört, beş.
Buraya bir tane daha ver.
Ha, oraya bir tane.
Hı hı.
Üstte daha kaç tane olacak diyorum.
Buna mı?
Anne o alt.
Hı. Tamam, alta koyacağız daha ona. İki tane, iki tane koyacağız.
Arnavut böreğine devam eden gelinimiz açtığı hamurları yağlayıp üst üste koymaya devam ediyor. Şimdi ne yapacaksın?
Bunu açacağız.
Bunu da yapıvereyim mi?
Tamam anne, şunları nereye ekleyecektik onları?
Kalın olsun. Tamam annem sen ye.
Ellemiyorsun.
Tamam ellemiyorum. Hadi aç. Tepside yapacağız.
Ya öyle. Anne.
Tamam koy şuradan iki tane.
Nereden iki tane?
Üstüne koy şurada iki tane bunlardan.
Ben burada var fazla iki tane.
Ha, koy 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 aç aç aç. Onları sonra yapaydım. Bunlardan alayım.
Fırının tabanına yerleştirilecek ilk yağlı hamur elle açıldıktan sonra böreğin katları hazırlanıyor. Pırasalı harcından sonra üzerini kapatmak için yeniden hamur açılıyor. Nihayet Arnavut böreğimiz olmak üzere.
Yetiştiririm. Arnavut böreği ekmek gibi oluyor mu anne? Kalın yapıyor muyuz biz onu?
Yanlarını özellikle mi katlıyorsun?
Evet.
Tamam oldu.
O diyor ki katlama. Ben de diyorum ki katlayalım.
Ama keseceksin onu sen.
Olsun. Başları ki olsun. Bıçağımı alayım.
Sen küçülttün.
Dilimlere ayrılan Arnavut böreği fırındaki yerini alıyor. Dur! Anneciğim ne yapıyorsun?
<laughs> Ay çok korktum.
Korktun mu?
Ay çok korktum. <laughs>
Zaten kork diye yaptım.
İnan çok korktum.
Gelin hanım, katılmanı eşin istemişti değil mi?
Buyurun. Evet.
Neden başımı belaya soktun diyor musun?
Nasıl açacağız bunu?
Kısmen.
Kısmen mi? Aşk olsun. Sen de bizi izliyorsun ya.
Çok seviyor. Ben hala izleyeceğim. Bu ama gerçekten zor. Evde yaptığın gibi değil.
Artık izlerken farklı bir gözle bakarsın.
Tabii daha çok üzüleceğim. Az veren kayınvalidelere daha çok kızacağım. Bir gün onları yarıştırmak lazım ki anlasınlar.
Ana yemekte kullanılacak ayvalar dilimlenip haşlanmaya bırakılıyor. Son dakikalara giriyoruz. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi çorbamızın meyanesini hazırlayalım.
Muradiye çorbasını aradan çıkarıp hemen yoğurtlu meze ve salatana hazırla.
Evet. Anne et olmuş mu?
Ete bakalım şimdi.
Hadi birlikte bakalım.
Şu unu...
Evet hadi gelin.
O teyzeye döndüm.
Şirin teyze.
Helva.
Aa.
Tamam, onu bırak içinde.
Aha. Ay ben de yaptım aynısını.
Onun içinde. Oo, mikser.
Olmuş mu?
Oho.
Olmuş tabii.
En azından etimiz olmuş.
Onu başarabildi dersin bari.
Meyhaneye neler giriyor?
İki yemek kaşığı yoğurt atıyoruz.
Bu meyhane ne için?
Çorbamız için. Meyhanesi için. Yumurta koyacağız bir tane. Bunu iyice ezdiriyoruz. Bunun kesilmemesi lazım çünkü.
Ilıştırılan meyhane süzülerek çorbayla karıştırılıyor.
Çorbamızın meyhanesini döküyoruz şimdi. Çorba bitti. Çorbanın üstüne servis ederken yağ yakabiliyorum.
Yakabilirsin.
Şimdi yakmayacağım.
Tavuklu muradiye çorbası yani hiç yemedim ama benim damak tadıma uymuyor diye yememezlik yapmam, bakarım özleşmesine, yani duruşuna. Hiç yemediğim çorba olabilir ama e, az buçuk anlarız ev kadınları.
Tavuklu muradiye çorbası derken adını değişik geldi. Tavuklu çorbayı biz de yaparız. Ben maydanozlu, işte soğanlı, pirinçli yaparım. Muradiyesini bilmiyorum. Hani belki öyle bir isim koymuştur.
Şimdi neye geçtik gelin hanım?
Kestaneli pilavın.
Yetişecek. Güveniyorum sana.
Ben de sana.
Çorba bitti, börek bitti, ana yemek bitmek üzere.
Mercimek köftesi çok kolay. Anne şuna bir kapak kapatır mısın hemen?
Kapattım, kapattım. Kapattın mı bulguru?
İnanmıyorum. Fırının sadece altını yakmışsınız.
Yapma be.
Şaka yapıyorum anneciğim, şaka.
Korkutma beni. Dur, panik yap.
Gelin hanım ne yapıyorsun?
Etlerimizi alıyoruz.
Kuzum yandın.
Yandı gelin anneciğim, yandı.
İçim yanıyor şu an anne yetişmezse.
Yarışmacımız kuzu etlerini cam tepsiye aldıktan sonra tekrar kestaneli pilava geçiyor. Bu kuzu etleri az değil mi?
Herkese birer parça koyacağız zaten.
Peki sunumu nasıl olacak?
Bir kuzu iki ayva koyacağız. Yanına çünkü pilavımız da gelecek.
Kestaneli pilav için kavrulan soğanlara dolmalık fıstıklar ekleniyor.
Asiye beni neden dinlemiyorsun?
Efendim anne.
Pastayı yapar mısın?
Yapacağım.
Ya pasta önemli senin için. Pastayı yap. Bırak o pilav olur.
Nihayet pirinçler de pilava girdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.